Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on altı yirmi iki Eylül haftası Aslan Burcu'nun tarot açılımını yapacağım arkadaşlar. Dönüşüm, Osho'nun dönüşüm tarot kartlarıyla, ayrıyeten burada enerji kehanet kartlarıyla açılımınızı yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar özel ay özel açılım yapıyorum. E, telefon numaramı yorum kısmına bırakacağım. Benimle iletişime geçmek isteyen WhatsApp yoluyla yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler, bol şans diliyorum ve şöyle bir açılımımıza bakalım. Evet, Aslan Burcu. Evet, Aslan Burcu şöyle bir bakalım. Kartlar gözüküyor. Evet, gözüküyor. Özellikle burada e, sezgilerinin artmasıyla bazı egolu insanları çevrende anlayacaksın. Ve bu dönemde bazı yanlışlarını, kendi yanlışlarını da görebileceksin. Çevrende olan biten, özellikle burada biraz kendini beğenmiş insanlarla e, belki de bu sırada e, nasıl bir yol izleyeceğini bilerek büyük bir aydınlanma yaşayarak bu durumda e, fazlasıyla bu insanların sana ne kadar faydası ve zararı olduğunu fark edeceksin. Özellikle sezgilerinin yine artmasıyla çevrendeki kıskanç insanların da farkına varacaksın. Kıskanç insanların farkına varmak burada seni bir başkalaşım devrine götürecek. Burada belki de bu başkalaşım aslında bunları hayatından yavaş yavaş çıkarma yoluna götürecek. Bu hayatından yavaş yavaş bunlardan çıkarmak, negatif enerjilerden kurtulmak, onların ken ve gözlerinden kurtulmak, kin ve nefretlerinden kurtulmak, hayatının ne kadar en zorluklarını karşılaştırdıklarını farkına varacaksın. Bu süreçte bunun farkına vararak hayatında bir iyi mi kötü mü, pozitifle negatifin arasındaki o, o bunun netliği göreceksin. Bu netliği görmek bazı şeylere tövbe ettirecek seni.
Yani bu insanlarla hani bir daha bunu insanların yüzünü görürsem ve işte bu insanlara bir daha bunu yaparsam gibi seni burada tövbeye götür, götürecek. Yani tövbe ettirecekler, artık yeter, illallah bıktım, usandım dedirtecekleri bir durum gibi olacak. Bu durum aslında hani kötü şeyin içinde iyiliği görmek. Buradaki durum seni aslında aydınlanmak, seni yeni bir başlangıca, yeni bir yola, yeni bir fırsata doğru götürecek. Yeni bir başlangıç, yeni bir fırsat belki de hayatında zaten zorluklar karşısında o kadar sabrettiğin konu hakkında belki de özellikle çok ihtiyaç duyduğun e, cinsellik olabilir, birine ihtiyaç duyabilirsin, evliliğinde olabilir veya işte ne bileyim ayrılmışındır, diğer kişiye olabilir. Çok ihtiyaç duyduğun bir konu hakkında, e, uzun zamandır mücadele ettiğin konu hakkında belki de sabır ederek burada bu konuda kendi merkezinde kalarak, kendi merkezinde kalarak dikkatini ve başka şeylere bozmasına izin verip veya başkalarının seni yanlış yola itmesi, kaygı ve üzüntüsünü düşmemektense, üzüntü ve kaygı üretmektense düşmemek, dikkat ederek kendini burada bir yol, bir yön, bir yol, bir plan kurarak buradaki durum ne istediğine karar verip ona odaklanacağını gösteriyor. Hem burada ona odaklanmakta, burada e, özellikle hayatınla ilgili alma verme dengesi bozulduysa bunu kuracaksın. E, burada zihnini de sakinleştirmiş olacaksın. Bu konuda e, evet, hayatında yaşadığın zorluklar, aslında insanlarla yaşadığın zorluklar hem belki senin buradaki e, cinsellik hayatını e, olumsuz bir şekilde etkilediğini e, veya evliliğini olumsuz bir şekilde etkilendiğini görebileceksin. Veya burada alma verme dengen tamamıyla e, bozulduğunu fark edeceksin. Ve bu konuda e, sonunda bir kurtuluş, yani e, farkındalık e, erişeceğini gösteriyor. Bu iyi, evet, zorluklar içinden önemli olan çıkabilmek. Buradaki durum diyor ki, evet sen ruh hallerine hakimiyet, hakimiyet dedi. Yani buradaki durum, sen bu süreçte İyiyi ve kötüyü seçmek de senin elinde. İyi düşünerek, düşünceni yenileyerek iyileri kendine çekebilirsin. Kötü düşünerek kötü şeyleri kendine çekebilirsin. Özellikle düşüncene dikkat et ve evrene ne gönderdiğine dikkat et. Hayatında neler yaşayabilirsin? Zorluk veya e, önüne çıkan engel, her konuda ne yaşarsan yaşa diyor. Buradaki durumunların da bir süre sonra biteceğini biliyorsun. Ama iyi şeyler varken kötü şeyleri kendine çekmemeye dikkat et bu süreçte diyor.
Enerjini kendine harca diyor. Enerjini boş insanlara harcama. Boş insanları düşünerek harcama, işte onlarla uğraşacak, uğraşacak şekilde harcama. Enerjini kendine harca. Enerjini faydalı şeylere harca. Enerjini kendin için özellikle ne yapabilirim diye e, bakıp da harcarsan burada enerjin boşuna gitmemiş olur. Buradaki durum, eğer sen bunu yaptıkça hem kendi kendini kabulleneceksin o yaptıklarınla, elindekileriyle, işte efendim yeteneklerinle e, kabule geçeceksin e, ve bu bu durumda e, işte elindekileriyle e, faydalı şeyler neler yapabilirim diye e, bunun da bir kabulüne geçeceksin. Hayatın da bir kabulüne geçeceksin. Bu sana işte ne yapacak? Tabii ki bu sana mutluluk verecek. Bu seni iyi hissettirecek. Çünkü burada e, özellikle kendi yeteneklerini ortaya koyma e, yoluna gidiyorsun. Çünkü ben ne yapabilirim? Gerçekten ben kendim için en iyisi benim için nedir? Ben bunu yapabiliyorum. Bu bunu yapabiliyor. Tamam, o onu yapabiliyorsa e, benim de yeteneğim bundan. Elbet herkesin kendine göre bir yeteneği vardır. Benim de bu yeteneğimle ne yapabilirim? Nasıl ilerleyebilirim diye düşünerek hayatına öyle bir şekilde ilerlersen burada kazançlı çıkacağını gösteriyor. Yani bu zorluklardan da çok rahat bir şekilde üstesinden geleceğini gösteriyor. Evet, bir bakalım, bir bakalım. Evet, sen alma verme dengeni kurtardıkça bakın aşk hayatında yenilenecek. Aşk hayatında iyileşecek. Erkek ol, kadın ol, hiç fark etmez. Belki karşına yeni bir insan çıkacak. Belki sevdiğin insanla alma verme dengen düzeldikçe e, sevginizin daha çok artacağını, muhabbetinizin daha çok artacağını gösteriyor. Bekarsanız belki hayatınıza bir insan gireceğini. Burada bakın ikinci bir kalp tekrar geldi. Sevginin, sevgiyi çoğaltacaksınız. Hayatınızda sevgi çoğalacak. Burada veya sevgiye çok ihtiyaç duyuyorsanız, gerçekten e, hayatınızda kimse yoksa ihtiyaç duyuyorsunuz ilişkiye, ihtiyaç duyuyorsunuz bir kişiye, e, belki e, duygulara, hislere, cinselliğe, her neyse burada tutkuya karşınıza çıkacak diyor. Ve burada bir sözleşme, ilahi adalet, bir sözleşme, alma verme dengesi gibi bir sözleşme birlikte yine burada e, özellikle dengeli bir şekilde e, sözleşme, belki anlaşma, işte efendim e, ne bileyim imzalamak, e, Buradaki durum oldu ya, bir ortak iş yapacaksınız. Her şey kurarında yolunda gitsin, yolunda olsun, kurarınca olsun. Belki de burada imza atacaksınız. Belki bir evlilik vardır. Bir evlilik sözleşmesi gibi. Yani bir şekilde burada bir sözleşme, anlaşma yoluna gideceğiniz gözüküyor. Ve bu durum her ikinin de hayatınla ilgili büyük bir eylem geçeceğini, artık e, kaçan değil, kovalayan, e, kovalayan değil, kaçan olacaksın. Belki kovalanacaksın, bilemem artık ama buradaki durum her ne olursa olsun kaçan kovalanır diye bir şey de var ya. Sen de belki hayatınla ilgili yine burada bakın alma vermesi gibi e, önceliklerin neyse onu eyleme dökeceksin. Daha sonra yapılması gerekenlere sonraya bırakacaksın. Hayatında bir dengeyi kurmaya çalışacaksın ve bir an evvel eyleme döküp hayatında bir insan varsa, sevdiğin bir insan varsa ona karşı bir eyleme geçeceksin. Ne olursa olsun bu burada mutlu olacaksın. Dileklerin kabul olacak. Bolluk bereket içinde olacaksın. Yani istediğin muradın olacak gibi seni mutluluğa götürecek bu durum diyor. Evet, buradaki bu insanlık ama hayatından çıkması gereken bazı insanlar var diyor. Özellikle sezgilerin bu sırada çok artacak. Bu sezgilerin sayesinde dostunu düşmanını anlayacaksın diyor. İkincisi, uzun zamandır sabrettiğin, özellikle cinsellik, evlilik veya isteklerin, arzuların, ihtiyaç duyduğun şeyler karşısında çok büyük bir sabır gösterdiğin konu hakkında diyor. Çok sabır gösterdim ve ihtiyaç ihtiyaçlarınla ilgili ve bu ihtiyaçlarının artık olmasını istiyorsun. Burada özellikle bunun olmasını isterken diyor, karşılıklı alma verme dengeni iyi ayarlarsan, biraz daha zihnini boşaltırsan, e, onun bakış açısından da bazı olaylara bakarsan diyor ve burada zihin berraklığı, temizliğiyle e, özellikle e, yani zihinsiz, tarafsız bakarsan durumlara, olaylara, e, buradaki kazancın çok fazlasıyla olacak diyor. E, güzel çıktın. Burada gayet sizin için böyle söyledi. Ama biraz kıskanıldığınızı bilin. Çevrenizde çok kıskanç, negatif enerjili, egolu insanlar, kendini beğenmiş insanlar var diyor. Böyle hani e, biraz aklı, e, eli para görmüştür ama e, karşıdaki insanı küçümser veya e, egosu yüksek, tavan yapmıştır. Dünyayı o yaratmış gibi, tövbe yarabbi. Böyle insanlardan da fazlasıyla zarar gördüğünü söyledi. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.